Anadolu'dan lezzetlerimden merhabalar. Ben Rojda Sak. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir Ankara tava yapacağız. Öncelikle kapaklı teflon olmasını tercih ettiğimiz bir tenceremize üç yemek kaşığına yakın yağımızı alıp ısındıktan sonra tavuk, et artık ne kullanıyorsanız onları güzelce diziyoruz. Ben bugün tavuk baget kullandım. Bir tane kırmızı biber, üç tane köy biberi, iki tane de orta boy domates kullandım. Buradaki en büyük püf noktamız sabırlı bir şekilde etlerimizi ön arkalı nar gibi olana kadar kızartmak. Bu yaptığımız mühürleme işlemi tavuğun suyunu salmaması ve içini hapsetmesi gerçekten inanılmaz lezzet veriyor. Mutlaka bunu yapmanızı öneriyorum. Ben sık sık çeviriyorum çünkü yanmasını istemiyorum. Gerçekten çok riskli. Mühürlenmesini beklerken bazen yanabiliyor. Burada da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi mühürleme işlemi bana yeterli geldi. Uygun bir kaba mühürlediğim bagetlerimi alıyorum. Bu tencerede devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Gördüğünüz kırmızı biberimle köy biberimi minik minik doğradım. Aynı tencereye ilave ettim. Güzelce karıştırıyorum. Burada bir fiske tuz atıyorum. Atmak zorunda değilsiniz. Benim alışkanlık kavurma işlemlerinde. Bir yemek kaşığı domates salçası kullandım. Bunu da tekrar karıştırıyorum. Kabuğunu soyduğum iki tane domatesimi de minik minik doğramıştım. Onu da ilave ettim. Burada kapağını kapatıyorum ve suyunu salmasını bekliyorum. Kavrulan harcıma şimdi baharatını ilave edeceğim. iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, silme bir çay kaşığı karabiber, dolu dolu bir çay kaşığı kekik, dolu dolu bir çay kaşığı tatlı toz biber. Bunların hepsini güzelce aroması çıkana kadar kavuruyorum. Dolu dolu bir yemek kaşığı köy tereyağı koydum. Tereyağı gerçekten lezzet veriyor ama yoksa kullanmak zorunda değilsiniz. Bir buçuk su bardağı iki yüz milimlik bardakla arpa şehriye. Kavurma işlemleri çok önemli. Videoyu kısa kesmek için ben biraz hızlandırdığım için bu sizi yanıltmasın. Üç buçuk su bardağı normal e, su, sıcak olmasına gerek yok. Bunların hepsini güzelce koyduktan sonra karıştırıp üç dört dakika pişirmeniz yeterli. Çok pişirmeye gerek yok. Zaten fırın işlemine geçecek.
Gördüğünüz gibi uygun bir fırın kabına borcama yapabilirsiniz. Normal tepsiye de yapabilirsiniz. Ben böyle bir kap kullandım. Arkadaşlar normalde Ankara tava kuzu kol ya da incikten yapılır ama biz günümüzün şartlarına uyarlayarak daha ekonomik bir şekilde yaptık. Gerçekten bunu da denediğiniz zaman eminim çok beğeneceksiniz. Farklı lezzetleri denemekte her zaman fayda vardır. Yemeğimizi fırına götürüyoruz. Ben fanlı ayarda iki yüz derecelik fırında kontrollü pişirdim. Sizin fanlı ayar yoksa alt üst ayarda da pişirebilirsiniz. Fırınınız yoksa hiç önemli değil, tencerede de pişirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yemeğim o kadar güzel pişti ki nar gibi oldu. Ben biraz hafif sulu çıkarttım. Zaten fırındayken bir şehriyesini kontrol ettim. Pişince çıkarttım. Şimdi zaten sizlerle birlikte test edeceğiz. Bakın. Işığı ayarlamaya çalışıyorum. O kadar güzel rengi var ki umarım kameraya da yansıyordur şu anda. Şehriyeler çok güzel pişti. Asla hamur olmadı. Tabağıma alıyorum. Gördüğünüz gibi biraz da maydanoz doğradım. Onunla da süsleyeceğim. Aklınızda olsun, gerçekten inanılmaz keyifli bir görüntü veriyor. Bu tarifimi denediğiniz zaman eminim o kadar çok beğeneceksiniz ki geri dönüşlerinizi bekliyorum. Kanalıma da mutlaka bir göz atmanızı istiyorum. Eminim bütün tariflerim çok ilginizi çekecek. Şimdi diyeceksiniz ki Rojda gösteriyorsun ama bakalım bu tavuğun içi pişmiş mi? Şimdi göstereceğim. Bakın şu an elim yandığı için e, hızlı hızlı göstermeye çalışıyorum ama gerçekten hepsinin içi o kadar güzel pişmişti ki. Tarifimizin sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.